Dubai'ye toplamda 3 sefer gittim. Keşfedilecek onlarca yer var. Bunlardan bazıları şunlar. El Mamşa Caddesi, Dubai Marina'da yer alan popüler bir sahil yoludur. Muhteşem manzaraları vardır. Çeşitli lüks mağazaları, restoranları, kafeleri ve tabii ki lüks arabaları meşhurdur. Caddede park ücreti yaklaşık 13 dolardır. Ayrıca bu caddeden dönme dolabın muhteşem manzarasını da izleyebilirsiniz. Atlantis Otel, Dubai'deki Palm Jumeirah adasında, yapay adasında bulunan lüks bir oteldir ve tatil köyüdür. Dünyanın en ikonik otellerinden biri olarak bilinir. Eşsiz bir mimarisi vardır. Atlantis Otel Akvaryumu, köpek balıkları, vatozlar, kaplumbağalar ve balıklar dahil olmak üzere 250'den fazla türe ev sahipliği yapar ve 65 binden fazla deniz canlısı burada yaşamaktadır. Dubai dünyanın en güzel halk plajlarına da sahiptir. Berrak ve mavi denizi, beyaz kumları ve Arap Körfezi manzaraları muhteşemdir. Dubai Koyu, Dubai'yi ikiye bölen tuzlu su koyudur. Şehrin en önemli ve en eski bölgelerinden birisidir ve yüzyıllar boyunca da Dubai'nin gelişiminde önemli bir rol oynamıştır. Dubai Koyu'nun tarihini ve kültürünü öğrenmenizi sağlayan bir sürü tur da mevcuttur. Dubai Koyu'nun güzelliklerini tekne turuna katılarak çıkartabilirsiniz. Dubai Koyu geceleri özellikle muhteşem manzaralar sunmaktadır. Dubai Kültür Köyü, Dubai'deki eski yaşam tarzlarını öğrenebileceğiniz bir yerdir. Al Jaddaf'ta deniz kıyısındadır. Birçok insan eski evleri, camileri, dükkanları görmek için burayı ziyaret ederler. Dubai Çeşmesi, Dubai Mall'un bahçesinde yer alır. 6600 adet ışıkla aydınlatılmıştır. 152 metreye kadar su fışkırtabilmektedir. Dubai Mall dünyanın en büyük alışveriş merkezlerinden birisidir. 500 bin metrekareden fazla kapalı alanı vardır. 1200'den fazla satış noktası ve 200'den fazla uluslararası restoran bulunmaktadır. Her yıl 1 milyon kişinin ziyaret ettiği düşünülmektedir.
Dubai çerçevesi iki tane kuleyi birbirine bağlayan bir köprüdür. 150 metre yüksekliğindedir. Mimar Fernando Donis tarafından 2018 yılında tasarlanıp bitirilmiştir. Dubai'nin muhteşem manzaralarını görmek için kuleye asansörle çıkabilirsiniz. Cam köprü üzerinde yürümek biraz korkutucu olsa da denemeye değer bir deneyim. Dubai'deki yeşil gezegen 250'den fazla türe ve 3000'den fazla bitki ve hayvana ev sahipliği yapan yapay, insan yapımı bir yağmur ormanıdır. Bu yağmur ormanında kuşlar, sürüngenler, balıklar dahil olmak üzere birçok bitki ve hayvan bulunmaktadır. Yağmur ormanında dolaşıp bu hayvanları yakından görüp fotoğraflar çekebilirsiniz. Ayrıca bir şelale ve hediyelik dükkanı da bulunmaktadır. Dubai'de helikopter yolculuğu yapmak size unutulmaz bir deneyim sunacaktır. Bu yolculukta şehrin ikonik silüetini, insan yapımı adalarını, parıldayan sahil şeridini, Burj Halife'yi, Burj El Arab'ı, dünyanın en işlek caddelerinden biri olan Şeyh Ziyad Caddesi'ni ve çok daha fazlasını göreceksiniz. Manzaralar özellikle gün batımına denk gelirseniz çok daha güzel olacaktır. Maalesef biz bulutlu bir günde uçtuk ve çok güzel görüntüler elde edemedik. Naif Market, Dubai'de tekstil, baharat, parfüm, hediyelik eşya ve taze ürünler bulabileceğiniz geleneksel bir sabit pazardır. Dubai'nin otantik kültürünü deneyimlemek için güzel bir yerdir. Dubai'nin Deyre bölgesinde bulunan eski pazar, Old Souk, otantik emirlik kültürünü deneyimlemek açısından güzel bir yerdir. Hareketli ve canlı bir pazardır. Şehirde görülmesi gereken yerlerden birisidir. Ayrıca deve sütünden yapılan dondurmayı ve çikolatayı da burada deneyebilirsiniz. Şeyh Ziyad Camii, Abu Dhabi'de bulunan çok muhteşem ve güzel bir camidir. Dünyanın en büyük ve en muhteşem camilerinden birisidir. Cami beyaz mermerden yapılmıştır. 82 adet kubbeye sahiptir. Ayrıca 10 ton ağırlığında bir avizeye sahiptir ve bu avize dünyanın en büyük avizelerinden birisidir. Camide aynı anda 40 bin kişi ibadet edebilmektedir. Suk Medine Cumeyriye, Dubai'de bulunan popüler bir alışveriş merkezidir. Geleneksel Arap pazarlarını andıracak şekilde tasarlanmıştır ve ziyaretçilerine butik mağazalar, restoranlar ve eğlence seçenekleri sunmaktadır. Burjkhalifa dünyanın en yüksek binasıdır. 828 metre yüksekliğindedir, 163 katlıdır. Bina, daireler, restoranlar, oteller ve ofislerden oluşmaktadır. Ayrıca 124. ve 148. katlarda gözlem katları bulunur.
Dubai Çöl Safarisi, Dubai'de yapabileceğiniz eğlenceli ve heyecan verici bir aktivitedir. Çölü deneyimlemek, emirlik kültürünü öğrenmek için harika bir yoldur. Genellikle sizi otelinizden saat 2 gibi alırlar. 4x4 araçlarla çölde 1-1,5 saatlik bir safari yaptırırlar. Bu safari çok heyecan vericidir. Akşam vaktine doğru çöl kampına götürülürsünüz. Burada deveye binme, kum sörfü, kına gibi çeşitli aktivitelerden yararlanabilirsiniz. Akşam barbekü eşliğinde canlı eğlence izleyeceksiniz. Dubai Çöl Safarisi her yaş için uygun bir aktivitedir. Başka bir videoda görüşmek üzere.